And been cast into the fiery furnace, a land where they've been making it hot as hell for us for four hundred years. The Honorable Elijah Muhammad teaches us that it is time for you and me to stand up for ourselves. It is time for you and me to see for ourselves. It is time for you and me to hear for ourselves. And it is time for you and me to fight for ourselves. We don't need anybody today speaking for us, seeing for us, or fighting for us. We'll fight our own battles with the help of our God. Not only that we're as good as the white man, but better than the white man. Yes, better than the white man. You are better than the white man. And who is he to be equal with? You look at his skin. You can't compare your skin with his skin. Why, your skin look like gold beside his skin. You find, you find that old pale thing laying out in the sun, trying to get to look like you. That old pale thing. Using man paint, trying to look like you. Nonviolent with people who are nonviolent with us. We, but we are not nonviolent with anyone who is violent with us. The white man brings it in. The white man brings it to Harlem. The white man makes you a drug addict. The white man then puts you in jail when he catches you using drugs. We invested three hundred and ten years of slave labor. three hundred and ten years, every day of which your and my mother and father worked for nothing. Not eight hours a day. We are peaceful people. We are loving people. We love everybody who loves us. But we don't love anybody who doesn't love us. Nonviolent with people who are nonviolent with us. We, but we are not nonviolent with anyone who is violent with us.
With the black. In Los Angeles, California last year, the police shot Ronald Stokes through the heart.
He has to be a trickster. Even if he's the president, that doesn't stop him from being a trickster if he's making tricks. Anytime a, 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 president, a man running, running for president tells Negroes uh, what he's going to do for them when he gets in office, and after he gets in office, he has time to do something for everybody else except the people that put him in office.
Don't worry, I tell you, I'm a man who believed that I died twenty years ago.
Sevgili seyirciler, Hilal T V ekranlarında İz Bırakanlar programında sizlerle olan birlikteliğimiz devam ediyor ve bu akşam şehadetinin kırk birinci seneyi devriyesinde Malik el Şahbaz'ı anıyoruz. Yani namı diğer Malcom X'i. Tabii Malik el Şahbaz, az önce değerli misafirimiz Yusuf Armağan'la da konuştuğumuz gibi gerçek bir liderdi sevgili seyirciler. kırk yıllık bir hayatta en fazla ne yapılabilirse ondan daha da fazlasını yapan bir şahsiyet. İslam dünyasının son yüz yılda yetiştirdiği, iftihar edebileceği kahraman evlatlarından bir tanesi. Şimdi telefon hattımızda Gerçek Hayat Dergisi Yazı İşleri Müdürü Sayın Murat Menteş var. Murat Bey, hayırlı akşamlar efendim.
Hayırlı akşamlar.
Şimdi bu akşam İz Bırakanlar programında şehadetinin kırk birinci seneye devriyesi münasebetiyle Malcom X'i, namı diğer Malik el Şahbaz'ı anıyoruz. Sizce işte ölümünün kırk birinci yıl dönümünde Malik el Şahbaz'ı hatırlamak ne anlama geliyor ve sizin dünyanızda Malik el Şahbaz'ın nasıl bir yeri, nasıl bir değeri var?
Ee, bir kere Malik El Şahbaz veya daha yaygın olarak bilinen adıyla Malcom X, e, şeyin yani e, mevcut dünya sisteminin, e, tabii burada daha çok ben e, kültürel anlamda e, yani dünyaya hakim olan kültürel döngüyü idare eden e, unsurların sindiremediği figürlerden biridir Malcom X. E, tıpkı Muhammed Ali gibi e, veya diyelim ki belki biraz Cat Stevens gibi, yani sonradan Yusuf İslam olan e, kişi gibi. Bu insanlar, özellikle Malcom X, e, birebir mücadelenin, e, giderek sert, erkeksi bir mücadelenin, aynı zamanda e, şeyin, nasıl desem, e, artistik tarafları olan ve çok e, yani entelektüel bakımdan da çok keskin bir söylemin temsilcisi.
Yani çok e, diyelim ki pop endüstrisinin e, ürettiği e, keskin imajlar karşısında bir şekilde e, kendi şeyini, e, pozisyonunu hem bir entelektüel olarak, hem bir mücadele adamı olarak, hem e, kapitalizmi e, eleştiren biri olarak, üstelik kendi düşünsel macerası içerisinde e, hakikati keşfetme iştiyakını da canlı tutan biri olarak tüm dünyaya e, örnek teşkil eden biri Malcom X.
Evet, şimdi Murat Bey, siz Gerçek Hayat Dergisi'nin bu geçen haftaki nüshasında Şehit Siyah Prensimizi gururla anıyoruz demişsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve iki tam sayfayı ayırmışsınız Gerçek Hayat Dergisi'nde Malik El Şahbaz için. Peki onun biraz bu dava adamı kişiliğinden, mücadeleci yönünden bahsedecek olursak bir defa çok heyecanlı bir şahsiyet değil mi? Buna dair siz neler söylersiniz?
E, elbette yani son derece etkileyici konuşmalar yapan biriydi.
Hı hı.
Bana kalırsa e, biraz e, şey olarak, yani bir siyasi figür olarak veya bir e, sivil e, direniş adamı olarak Malcom X e, kendine mahsus bir karizması vardı. Gerçekten çok karizmatik bir e, figürdü. E, ve biliyorsunuz yani öldürüldüğünde, şehit edildiğinde sadece otuz dokuz yaşındaydı.
Evet.
E, nasıl şey yapmak lazım? Yani e, bir, mesela günümüzün e, Türkiye'sinde işte siyasi ve e, işte şeyi e, siyasi gücü ve ekonomik gücü elinde bulunduran veya e, ko, diyelim ki entelektüel e, insanların e, bence pekala kendilerini mukayese edebilecekleri ve e, acaba Malcolm'la aramda çok fark var mı diye sorabilecekleri biri. Çünkü çok cesurdu ve e, şeye karşı, yani Amerika'da Müslümanlara ve siyahilere karşı yapılanlara, ki bunlar e, çok sert bir e, süreçten geçmiş, yani yüzyıllara yayılan bir şeydir bu Amerika'da siyahlara yapılanlar. Özellikle altmışlı yılları düşünürsek çok daha şiddetliydi e, o metropol hayatı içerisindeki baskılar. Ya bunlara karşı baş kaldırım, baş kaldırmış biri, çok büyük bir cesaret gerektiren, çok büyük bir medeni cesaret ve e, siyasi cesaret, entelektüel cesaret gerektiren bir işin altına girmişti Malcom X. E, hapis yatmıştı, uzun süre hapis yatmıştı. E, fakat Mesela Malcolm X'in bir anda, yani çok kısa zamanda çok büyük bir entelektüele dönüşmesinin sebebi merak edilmiştir. Bunu otu, e, biyografisinde, Alex Haley'nin kaleme aldığı biyografisinde günde sadece dört saat uyuduğunu filan söyler. Karanlıkta kitap okuyabildiğini filan söyler. Ya bana kalırsa yani çok özetle şunlar söylüyor. Yani çok karizmatik, çok e, stil sahibi, e, çok sempatik, çok yakışıklı, e, çok güzel konuşan, e, çok etkileyici biriydi Malcolm X. Benzer şekilde diyelim ki Muhammed Ali'nin ringlerde yaptığı şeyi e, Malcolm X kürsüde yapıyordu ve e, işte bugün biz kırk sene sonra, kırk bir sene sonra hala Malcolm'ı vay canına ne adamdı diye anıyoruz. Yani e, hala bizi heyecanlandırıyor. Hala biz onun fotoğraflarına baktığımız zaman e, içimizi bir ferahlık kaplıyor ve e, şey yapıyoruz yani keşke böyle adamlarımız olsa filan diye düşünüyoruz. Yani yok da değil tabii ki, yani birkaç tane Malcolm'a benzeyen adamımız da var.
Evet. Şimdi gerçekten de bu manada örnek şahsiyetlere toplum olarak çok ihtiyacımız var. Peki bugün Amerika'daki siyahi Müslümanlar sizce Malik El Şahbaz'ın bu mücadelesini, bu davasını, bu heyecanını ne kadar devam ettirebiliyorlar ya da onun mirasına ne kadar sahip çıkabiliyorlar? Bu soruyla sohbetimizi noktalayalım isterseniz.
Valla Amerika'daki siyahi Müslümanları ne kadar devam ettirebildiklerinden filan o kadar haberim yok. Bu arada beni bağışlayın. Ee, şu anda bir taraftan çalışmak durumundaydım ve çok heyecanlıyım.
Estağfurullah.
Çok kırık dökük cümlelerle konuşuyorum. Fakat e, Paris'te biliyorsunuz Mağripliler ayaklandılar. Ya bu çok Malcolm X-vari bir şeydi. Yani orada bin tane arabayı falan çevirip patlattılar. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani Malcolm'ın stili şuydu. Eğer bu namussuzlar bize bu baskı yapıyorlarsa, bunlar bizi aşağılıyorlarsa biz de onlara aynı şekilde cevap verelim. Yani orada, o an yani Gandhi'nin e, varmaya çalıştığı noktaya daha sert, daha erkeksi, daha savaşçı bir e, edayla yaklaşmaya çalışan bir e, entelektüel ve bir aksiyon adamıydı Malcolm. E, ama bunu birazcık şöyle de değerlendirmek lazım. E, Amerika'da siyahlara karşı gerçekten gerçekten yüzyıllarca çok zalimce ve çok çok aşağılayıcı e, davranıldı ve diyelim ki otobüslerdeki şey e, siyah e, Rosa Parks'ın mücadelesinin sembolü olan o otobüs şeyi, e, siyahiler arkada ve ayakta, işte beyazlar oturuyor filan gibi veya kapılarda, lokanta kapılarında köpekler ve zenciler giremez şeklindeki yazılar e, hayatın her alanında veya işte Malcolm'ın filminde, yok Muhammed Ali ile ilgili bir filmdeydi galiba ki Malcolm'da da benzer anekdotlar çoktur. Yani Muhammed Ali gelir restorana ve kendisiyle anlaşma yapmak isteyen adamla konuşur. E, masaya oturmaya Masaya oturur, beyazlarla aynı masaya oturur ve oradaki herkes yani bir şampiyon adayıyla konuştukları halde giderek bugünden bakıldığında dünyanın gelmiş geçmiş en büyük dahi sporcusuyla konuştukları halde siyah olduğu için onun o masada oturmasından rahatsız olurlar. Bu Teksas taşralığı bugün dünyanın başındaki beladır zaten. Yani tıpkı işte Bush gibi düşünen çatlak sapık heriflerdir bunlar. İşte Malcolm bu manyaklara karşı, bu elinde çok büyük silahlar bulunduran ve yüzyıllarca kökleşmiş bir despotizme karşı çok artistik, çok stilize, patlayıcı bir mücadele verdi. Ee, işte biz bunu e, Fransa'da, Paris'te e, koca bir şehri yakan bir avuç e, gene Kuzey Afrikalı gencin koca bir şehri yakmasında mesela biraz Malcolm X ruhu sezdim ben açıkçası. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Peki Murat Bey, teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten kusura bakmayın.
Başarılar diliyoruz.
Yani daha hazırlıklı konuşmak isterdim ama ne yapalım artık, bu da böyle oldu.
Estağfurullah. Az oldu, öz oldu, güzel oldu. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Evet sevgili seyirciler, Gerçek Hayat Dergisi'nin yazı işleri müdürü Murat Menteş'le bir telefon bağlantısı gerçekleştirdik. <coughs> Affedersiniz. Bu akşam İz Bırakanlar programımızda şehadetinin kırk birinci seneye devriyesinde Amerika'daki siyahi Müslümanların uyanışında, bilinçlenmesinde, şuurlanışında çok önemli bir rol oynayan, çok ciddi katkıları olan ve yüzyılımızın İslami şahsiyet önderlerinden biri olarak tanıdığımız, sizlere de tanıtmaya çalıştığımız bir büyük dava adamını, hayatını İslam davasına adamış ve şehadet şerbetini içmiş bir güzel insanı, bir güzel şahsiyeti, bir güzel Müslümanı siz sevgili izleyicilerimize tanıtmaya çalıştık. Biraz daha yakından anlamaya, tanımaya çalıştık. Malcolm X'i, namı diğer Malik El Şahbaz'ı bir kez daha rahmetle anıyoruz ve İz Bırakanlar programımızın burada sonuna gelmiş oluyoruz. Önümüzdeki hafta aynı saatlerde tekrar birlikte oluncaya dek siz değerli izleyicilerimizi kalbinizin sahibine emanet ediyoruz efendim. Hoşça kalın.
Şehit, yolu kutlu, kanı bereketli şehit. Şehit tohum, şehit gelecek, şehit, şehitler. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz farkına varamazsınız.